Orman ve Su İşleri Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün uygulamaya çalıştığı avlak sistemini protesto etmek için toplanan avcılar tepkilerini dile getirdi. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen protestoya Samsun'un yanı sıra Ankara, Trabzon, Sinop, Giresun, Ordu, Amasya, Tokat, Kastamonu ve Artvin'den çok sayıda avcı katıldı. Karadeniz Av Yaban Hayatı Avcılık Federasyonu Başkanı Mustafa Sezer, burada yaptığı açıklamada sisteme tepki göstererek kültürümüzün temel parçası olan avcılık çok kısa sürede tamamen paralı, sözde kotalı, sözde sürdürülebilir bir sisteme ve Türk avcısının kültürüne uymayan hale dönüştürülmek istenmektedir dedi.
2016 yılına kadar avcıların serbest olarak avlandığı tüm yerler hiçbir pilot uygulama yapılmadan devlet ve genel avlakları adı altında ülke genelinin tamamına uygulanacaktır. 2016 yılında süreç tamamlanacak, izin ve kota almadan hiçbir yerde avlanmak mümkün olmayacaktır.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün Trabzon ve Ordu illerindeki protestoların ardından avcı derneklerini tehdit ettiğini öne süren Başkan Sezer konuşmasına şöyle devam etti.
DKMP'nin yaptığı hiçbir uygulama bilimsel temellere, verilere dayanmadan, devşirme bir sistemle Türk avcısının fikri bile alınmadan dayatılmaya çalışılmaktadır.
Açıklamanın ardından Atatürk Anıtı'na yürüyen ve burada İstiklal Marşı okuyan avcılar daha sonra Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar 11. Bölge Müdürlüğü önüne gelerek siyah çelenk bıraktı.
Tutar mısın?